Slowly kisses passing by the river.
Python'a giriş derslerine hoş geldiniz. Ben Mikael Pikulski. Bugünkü konumuz arg ve kwarg dediğimiz fonksiyonlar. Nedir bu arg ve kwarg? Şimdi arg argüman anlamına gelir. Arguments'in kısaltımıdır zaten. Kwarg da keyword arg olarak geçer. Yani anahtar kelime argümanları. Şimdi ne işe yarayacak? Ben bunu size bir örnekle göstereyim. Bir önceki derslerde görmüştük zaten. Şimdi ben buraya A virgül B yazıp buraya da print işte ne olsun? Print yok. Şöyle A virgül B diyeceğim. Şimdi ben burada ders bir içine iki tane tanım atayabilirim ve bunun çıktısını almış olacağım. A ve B mesela koyalım. İşte dört diyelim, sekiz diyelim. Çalıştırdığım zaman dört ve sekiz olarak geliyor. Ya da buraya işte e, kod diyelim. Çalıştırdığım zaman dört ve kod olarak geliyor. Şimdi burada ama şöyle bir durum var. Ben buradaki A'ya ve B'ye bağımlıyım. Yani buraya ben bir C atayamam. Niye? Ders bir A ve B olarak iki tane elemanla, iki tane objeyle sınırlı. Peki sınırlı olmasını istemiyorsam bu sefer ne yapacağız? Bu sefer bunu bir döngü haline getireceğiz. Yani her eklediğimiz e, obje için çalışmasını sağlayacağız. Bunu işte argüman arg koduyla yapıyoruz. Şimdi buraya yıldız argv koyuyorsunuz. For ile döngümüzü yapıyoruz. Ne diyelim? İşte e, tanımın t'sini koyalım. In arg v diyoruz. Yani arg v'nin içinde bir t döngüsü oluşturacağız ve bunu döndüreceğiz. Ne diyelim? Print argümanlarımız virgül, ya çok önemli değil aslında burası da, virgül arglar virgül t diyeceğiz. Şimdi buraya bir döngü oluşturdum. Peki ne yapabilirim? Ders bir dedik. Daha yeni gibi. Şimdi ne yapayım? Kod diyeyim.
Belli bir şey yok. Burada yıldız argv olarak bize veriyor. Hani bir sınırlama koymuyor. Dünyam diye dolduralım. Şöyle nokta net diyelim. Başka ne yazalım? Mikael yazalım. Bunu çalıştıralım. Argümanlarımız arglar, Koddunyam, nokta net, Mikael hepsi çıktı. Bir tane de sayı koymaya çalışalım. beş diyelim. Yine çalıştıralım. Hiçbir sıkıntı çıkarmıyor gördüğünüz gibi. Yani bu arg komutu bizim için, yani birden fazla belli bizim e, belli bir sayıda olmayan döndürmeleri yapmamızı sağlayacak. Bir ikinci e, tanım yapalım. Ders iki diyelim buna da. Burada arg bir diyeceğim. Sonra da yıldız argv diyorum. Şimdi burada yapmak istediğim bir tane tanımı, yani arg bir olanı ayırmak. Yani diğerlerine aynı işlemi yapacağım ama ilk tanıma özel bir muamele yap yapacağımı düşünün yani kısaca. Bunun için e, <clears throat> print diyelim. E, özel muamele diyelim. Muamele deyince de biraz neyse. <laughs> Yorum yapmıyorum. Yanlış anlaşılıyor sanki. For döngüsüyle kalanını yapalım. E, for x diyelim. In arg v print, buna da arglar deyip şuraya e, şey x'i koyalım. O zaman buna da bir tanım yapacağız. Ders iki diyelim. Şimdi ders ikiyi koyduğumuz zaman, parantezi açtığımız zaman arg bir virgül arg v olarak geliyor. Yani ilk arg olacak. Ondan sonra koyduklarımızın e, önemi yok. Yani istediğimiz kadar koyabiliriz. Mesela ben buraya virgül arg iki virgül demiş olsaydım, ders ikiye geldiğimiz zaman, yani tabi arg iki için gene bir print ya da bir komut e, koymam gerekirdi. Özel iki diyelim. Çok uzatmayacağım. Arg iki diyelim. Şimdi buraya geldiğim zaman parantezi açtığımda arg bir, arg iki ve sonrası önemli değil. Yani eğer bu buradan şunu anlıyoruz. Ders iki en az iki tane e, tanımı alacak. Yani belli bir e, limitimiz varsa iki ya da daha fazlaysa bu şekil ayırabiliriz. Yok hepsi istediğimiz kadar olsun dersek şu şekil yaparız. Yok iki tane en azından mutlaka olacak dersek bu şekil yaparız. Böyle bir örneğimiz olsun. Buraya da o zaman ne diyelim? A diyelim. Hmm, yok. Ne diyelim?
Ders bir buraya kadar diyelim. Çalıştırdığımız zaman hata alıyoruz. Arg'lar çünkü virgül koymadım. Demek ki buraya kadar değilmiş. Çalıştırdığımız zaman yine hata alıyoruz. Neden? Şurada da iki nokta üst üsteyi unuttum. Şimdi de hata alırsam, ha tamam almıyormuşum. Evet, ders bir buraya kadar. Dersimiz buraya kadar arkadaşlar. Arg konusu bu şekilde. Sıradaki videoda kwarkları anlatacağım. Sıradaki videoda görüşmek üzere.